Spike planted. One enemy remaining. Clutch.
Sit down.
Bir elliğine sesimi kapattım bak Sizin sesinizi.
Ağlama.
Verdi. Orospu çocuğu ya. Ya anasını rezil olduk. Abi kız da Reis'e vurdum.
Vuracağım bir ses, ses bir.
Bak bak bak. Oyna da oyna bak. Hak ediyor musun sen şu killleri? Sen şu killleri hak ediyor musun?
Kaçıyor kaçıyor, beğeni gitti, beğeni gitti.
Bekle ulti atacağım, bekle ulti atacağım.
At abi, at ultiyi, at abi ultiyi.
Ama hak ediyor musun?
Hak ediyorum tabii, killleri vurdum vurdum kanka, hak ettim yani. Şimdi versene.
Kanka smoke'tan vuruyor.
Geçene çık geçene.
Öldü öldü backside.
Smoke atıyorum, girecekseniz.
Bence girelim artık buraya, çok uzattık burayı.
Geleyim kanka arkadan ben
Spike down B.
Kanka bu Aziz'i sikmem için
Last player standing.
Ben yok kanka, yapabilirim.
Ace atsın bir tane sap.
Benden mi?
Revealing area.
One enemy remaining.
Aha.
One enemy remaining.
Aha.
Altı vur lan.
Attı bu arada.
Helal lan.
Oğlum.
Ali abi.
Beni vuracak bir tane.
Fazla uzaklaştım.
Vurdu bir tane.
Vurdu bile.
T P attı biri Ferit.
Of,
Çıktım çıktım.
Ferit shower'a dikkat, shower'a dikkat, shower'a dikkat. Shower'ı arkalayacağım.
Shower geldi.
Shower out.
Ba- bana, bana zaman kazandırsan yeter.
Tamam.
Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Tamam, Heaven'da.
Heaven atladı. yedi slow'u.
Biri yedi. Atla atla.
Tamam, ben piklemiyorum. Sen de sen oyna. Yap sporunu.
Tam sağında.
Birinde.
Ultim hazır. Tam çık artık.
Çek.
Tek başına.
Last player standing. Spike down A. One enemy remaining.
Neredesin dostum sen de? Ha, Spike main'e düşmüş, süperiz abi.
Destekleriniz için. Beni sizler var ettiniz.
You want to play? Let's play.
Benim case
Short stepping.
Nice long.
I'm crouched.
Birim bir to spam to smoke, okay?
Got one.
Maybe in smoke bro.
One more, one more B.
Spike down B.
I think they just.
One enemy remaining.
Running.
Get along, last guy.
He's not in long.
Nice abi.
Thank you.
Hala birinin olduğuna inanıyorum.
Yok yok. İpi attı o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oğlum ya?
Bir düşman kaldı.
Ha o da kabile. Direkt çöz lan.
İş başına.
Helal.
Direkt çöz lan.
Çöz.
One enemy remaining.
Okay, sorry for bothering you, my brother.
One enemy remaining. Spike down A.
Bende bende gel.
Oğlum onu nasıl yaptın lan? Bak.
Arka var, arka var.
Arka var.
seksen sekiz Reyna backside.
Ama double da çıktı. Bir şey yok mu orada?
Bak. Enemy remaining.
O kadar.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Helal lan Ferit.
Helal lan
Helal lan sana.
Ey ey ey.
Bir situation risk
Niye bu kadar Niye bu kadar pis oynadılar?
aldırdı?
Uyu şimdi. Ultim hazır. İndir. Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Three bullets.
Bununla üç. Hadi hadi olsun.
Nice. Aldın mı lan?
Tek
<laughs> What the fuck?
A atıyorum. Bye bye. Hoşça kal. Üçü gitti.
Oğlum benim internet de bayağı kötü.
Bir düşman kaldı. Dördüncü yerde.
Oğlum. Ay ay koptum şu an.
Spike düştü. Spike. Orada. Spike yerinde.
Zor.
That was the guy who was top mid.
Two, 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 two. Oley, oley, oley.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Nice one,
Oha, nice, lan sana Oğuz abi, çok iyi lan.
Scanning ahead. Reloading.
Two in smoke.
Last player standing. One enemy remaining.
Oh my god.
Nice shot.
N T lan abi.
Ten ten ten.
Oops.
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
Cage trigger.
You had your fun. My turn. One enemy remaining. Clutch.
Oy.
You forget. I always play high stakes.
Thank you, thank you.
Aha görmediler.
Bekle bekle bekle.
Belot.
Yapma. Şimdi sen mi vurdun ben mi vurdum?
Gelsene. Heaven one.
Leaving side, they are leaving side.
Close, close, close. Close.
Nice, can you ult? Backside, one more. Fight, healing.
One enemy remaining.
Operator maybe.
Sağlık lan.
Bilmiyorum ki. Seni dinliyordum ben.
Uç bakalım.
Let's go.
I don't see. One ceiling.
Buyur kardeşim.
Oğlum korktum ya.
They're, they're ceiling.
Nice. Ultim hazır.
On the back.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Ben de demedim mi size?
Ahora Habibi yalla.